Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Elektronik Devreler ve Tasarım Thevenin Teoremi deney çalışması. İlk olarak VTH değerini bulacağız gerilim. <clears throat> Burada RL yük direnci var. Onu çıkarıyoruz ve açık devre yapıyoruz. 15K burada ucu açık. O yüzden kısa devre olur ve akım geçmez. O yüzden onu dahil etmiyoruz çözüme. 6 6 seri birbirinden. VTH'a buradaki 6 paralel olduğu için 6 bölü 6 artı 6'dan çarpı 12 eşittir 6 çıkar. Üçüncü soruda RTH'ı istiyor bizden. Burada da gerilim kaynağını kısa devre ediyoruz. 15 artı 6 çarpı 6, 6 artı 6. İkisi birbirine paralel BC, BC. 15 artı 3'ten 18. RTH'ımız belli. VTH'ımız da belli. Eşdeğer devreyi çizebiliriz. 6 volt 18K olur. Beşinci soruya geçersek maksimum güç aktarımı için gereken R ile yük direncini bulunuz. Kaynak dönüşümü yapıyoruz burada. Burada 6'ya 6 idi. Pardon, şuradan göstereyim. Burada ikisi 6'ya 6 idi. İkisini paralel hale getirip 3 değerini buluruz. Akım da 2 olur. 12 bölü 6'dan 2. Sonra tekrar kaynak dönüşümü yaparsak 3K'yı 15K ile birlikte seri olarak toplarsak 18K eder. Gerilim de I çarpı R'den, I burada 3'tü, 2 idi, pardon 2 idi. 2 çarpı 3'ten 6 olur. Buradaki RL ile buradaki RTH birbirine eşit olur. O yüzden RL'miz 18K olur.
Şimdi de Norton'a geçersek eğer, ilk olarak kaynak dönüşümü yaparsak 5 ve 5 seri hale getirirsek 10 yapar. Akımda gerilim kaynağı dönüşür. 12 volt olur. 5 çarpı 2.4'ten. Rn'i soruyor bize. RL'yi kaldırıp açık devre yaparız. Gerilim kaynağını kaldırıp kısa devre yaparız burada. Burada 10K ve 10K birbirine paralel, 15K'da bunlara seri. Buradan Rn'imiz 20 çıkar. IN'i bulursak eğer 3. soruda R'miz burada 10 artı 15 çarpı 10, 15 artı 10, çünkü 15 ile 10 paralel, BC, BC. Buradan 16 çıkar. IS'miz de 12 bölü 16'dan 0,75. IN de IS çarpı 10 bölü 10 artı 15'ten 0,3 çıkar. Sonraki sorumuz. Norton eşdeğer devresini çizdikten sonra kaynak dönüşümü ile Thevenin eşdeğer devresinde çiziniz. Evet, akım bulmuştuk 0,3. R'ni de bulmuştuk 20. Bunu kaynak dönüşümüyle R'ni seri hale getirirsek gerilim kaldı kaynağı da 20 çarpı 0,3'ten 6 volt olur. RL direncinin harcadığı güç maksimum olması için sahip olması gerektiği direnç nedir? Burada da yine kaynak dönüşümü yapıyoruz. 5K'yı seri hale getiriyoruz, topluyoruz, 10K oluyor. Akım kaydı gerilim kaynağı dönüşüyor ve 12 volt oluyor.
Sonra 10K'yı paralel hale getirirsek 10K ile 5 olur. Yine akım kaynağı da 1,2 amper olur. Sonra 5K'yı tekrar seri hale getirirsek 20K olur. Gerilim kaynağı da 6 volt olur. 5 çarpı 1,2'den 20K RL'ye eşit olur. Sonuç 20K olur. Son olarak da maksimum güç aktarımına gelelim. Bunu da Proteus'tan göstereceğim. Evet. İlk değerimiz neydi? 100. Çalıştırırsak akım 0.01 0,01 miliamper yapar. Gerilim de 1.35 yapar. Gördüğümüz gibi burada. Sonraki değerimiz 200. Durduralım ilk önce. Çalıştırırsak 0,01'e 2.13 görüldüğü üzere. Sonra 250 değerini gireceğiz. Çalıştırırsak akım 0 olur. Gerilim de 2.4. Burada. Sonraki değerimiz de 350. Çalıştırırsak akım 0 olur. Gerilim de 2.82 görüldüğü gibi. Sonraki değerimiz 400. Durduralım.
Akım 0 olur. Gerilim de 2.98. Evet, burada görüldüğü gibi. Sonra son değerimizi girelim. 500'ü. Akım 0 olur. Gerilim de 3,24 olur. Bu videomuzda böylece bitmiş oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere.